Nursel Hanım telefon attığımızda İstanbul'dan bir izleyicimiz. Nursel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi haftalar olsun. Buyurun hemen sorunuzu alalım.
Sağ olun.
Buyurun.
Size de hayırlı günler olsun.
Çok teşekkürler.
Benim oğlum iki bin altı senesinin on Kasım'ında e, geldi, böyle bir şeylik var yani, halsizlik falan var. Hastaneye kaldırdık. Dediler ki kalp krizi geçirtiyor.
Hmm.
E, iki bin altının on dokuz Kasım'ında stent takıldı. Bir tane.
Kaç yaşındaydı?
otuz dokuz yaşındaydı. iki bin altı senesinde. altmış yedi doğumlu zaten.
Peki.
Ondan, ondan sonra stent takıldı. Hiçbir şey yok. Şimdi ara ara kontrola gidiyor. Mesela senede bir kere, altı ayda bir kere. Ne zaman demiş doktoru şey görürseniz gelin yani biz sizi kontrol edeceğiz demiş.
Tamam.
Peki sormak istediğiniz soru nedir?
Bu gidişinde de biraz demiş kalp yetmezliğiniz var sizin demiş. Ben ona çok üzüldüm. Tehlikeli bir durum mudur bu? Onu öğren, annesiyim ben.
Şimdi tamam.
Ay canım benim. Çok geçmiş olsun. Evet buyurun.
Ben e, e, Nur, Nursel Hanım e, oğlunuz için yapılabilecek nedir diye e, zannımca bu soruyu sordunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii
Bir de bu stentin ömrü ne kadardır? Yani ne kadar dayanır bu kalpte?
yani bu da dayanır, problem olmaz. Hatta belki hekimiyle görüşürseniz zamanla stendi dahi çıkartılabilir. Stent nasıl takıldı, hangi yöntemle takıldı, nasıl bir stent takıldı bunu bilmeden bir şey söylemek doğru bir şey değil. Bu bir.
Yerli stent.
Yapılması gereken,
Bir de Avrupalısı varmış ama biz yerliyi tercih ettik.
yani onu onu hekimiyle görüşmeniz gerekiyor.
Nursel Hanım evet.
Ama ben e, yapılması gerekenlerle ilgili size birkaç tavsiyem olacak.
Evet.
E, sağlığını korumaya yönelik genetik yatkınlığı nasıldır?
Teşekkür ederim.
Onun hani babasında var olan bir kalp rahatsızlığı, bir akciğer rahatsızlığı var mı?
Hayır. Ailenin hiçbirinde yok.
O zaman sinir strese ve beslenmeye dikkat edecek.
Evet.
Burada ne kadar dikkat ederse o kadar daha kaliteli bir yaşam, daha sağlıklı bir yaşam sürebilir.
Dikkat ediyoruz. Evet.
Beslenme ile ilgili e, ben e, ne ile beslenmesi gerektiğini biraz sonra anlatacağım.
Evet. Evet.
Hocam da kan grubuna göre birkaç tavsiyede bulunacak. Bu doğrultuda beslenir ve sinir stresten uzak kalarak e, bir yaşam sürdürmeye çalışırsa çok çok daha sağlıklı inşallah bir
Evet. Sigara içmiyor.
Peki ne
hayat sürer.
İçki içmiyor.
yemeli ne içmeli hocam?
Yani e,
Sigaramız, içkimiz yok.
Tamam Nursel Hanım müsaade edin hemen size söylesin e, hocamız.
doğal beslenmek lazım.
Evet.
Şekerden uzak durmak lazım. Unlu gıdalardan uzak durmak lazım.
Evet. Evet.
Her meyveyi, her meyveyi, her sebzeyi zamanında tüketmesi gerekiyor.
Kan grubu ne? Kan grubunu bir sorar mısın?
Ve
Kan grubu ne?
Evet. Sıfır.
ve
Sıfır R H pozitif.
evde tüketmesi gereken tek yağ zeytinyağı ve tereyağıdır.
Evet, zeytinyağı tüketiyor.
Özellikle bütün kalp damar hastaları için buradan e, söz söylüyorum, sesleniyorum.
Evet.
Tüketmeli, tüketebilecekleri tek yağ zeytinyağı ve tereyağıdır.
Evet.
Buna dikkat ederse inşallah bir sıkıntısı olmaz.
Evet.
Evet.